Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle beraberiz. Ben Hüseyin Can. Bugün sizlere Peygamberimizin hayatından 27. gününü anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uyuyakalıyor. Bazı geceler Mekke'de şenlikler düzenlenirdi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarından bu şenlikleri duymuştu. Orada neler yapıldığını bilmiyordu. Bir gün koyunlarını otlatırken arkadaşına şöyle dedi: Koyunlarıma bakarsan bu gece ben de şenliğe katılmak istiyorum. Arkadaşı kabul etti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem koyunlarını arkadaşına bıraktıktan sonra Mekke'ye doğru yola çıktı. Şenlik yerinden tef, ıslık, düdük sesleri yükseliyordu. Bu yere yaklaşınca eğlenen insanları seyretmek için bir köşeye oturdu. Fakat oturur oturmaz üzerine bir ağırlık çöktü ve uyuyakaldı. Ertesi sabah güneş parlak saçlarını okşayıp altın ışıklarını üstüne yağdırırken uyandı. Etrafına bakındı. Daha dün akşam eğlenceyi seyretmek için gelmişti. Her yer kalabalıktı. Oysa şimdi etrafta kimseler yoktu. Demek eğlenceyi seyredemeden uyuyakalmıştı. Çok şaşırdı. Hiçbir şey hatırlayamıyordu. Hemen ayağa kalktı. Koyunlarının yanına döndü. Arkadaşı ona neler gördüğünü sordu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ona başından geçenleri anlattı. Bu işe arkadaşı da çok şaşırdı. Aradan günler geçti. Mekke'de yine bir şenlik yapılacaktı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem koyunlarını bir kez daha arkadaşına bırakıp şenliği seyretmek için şehre indi. Fakat oturup eğlenceleri seyredecekken aynı şekilde tatlı bir uykuya daldı ve sabaha kadar uyudu. Sabah uyanıp da şenliğin dağılmış olduğunu görünce hayretler içinde kaldı. Demek ki Allah Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin böyle yerlere gitmesini istemiyordu. Çünkü buralarda içki içiliyor, çirkin davranışlar sergileniyordu. Onun gibi güzel bir insana böyle yerlere gitmek yakışmıyordu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o günden sonra bir daha böyle yerlere gitmedi. Evet sevgili arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.